Büyük gün hazır mısın?
Ben de sana güvenmiyorum kızım.
Şu an kızınızı satıyorsunuz. Cevabını bekliyorum.
Zavallı bir korkaksın, yapma.
Kızınız da topa girer.
Çıkartırım. Babanın yanına gideceksin. Küllenmiş olan aşkınızın arasında bir engel kalmıyor.
Ama ilk defa kaçacaksın.
Gözümün önünde kızıma silah çekti.
Düğün hazırlıklarına başla anneciğim. Çünkü bana evet diyecek. Büyük gün hazır mısın?
Masumiyet 13. bölümde neler olacak? Herkese merhaba arkadaşlar. Dün Masumiyet 12. bölüm yayınlandı. Reytinglerde pek bir artış olmadı. Bu yüzden Masumiyet dizimizin final olma tehlikesi devam ediyor. Masumiyet final olmasın diyenler bu videoyu beğensin, sayımızı görelim. En kısa zamanda 12. bölümü altyazılı izleyebilmeniz için topluluk kısmına link bırakacağım. Takipte kalın. Yeni bölümde bomba gelişmeler yaşandı. Öncelikle İlker şaşırtıcı bir evlilik teklifi sundu. Hepimizin ağzı açık kaldı, bundan eminim. Harun çirkin yüzünü açıkça göstermeye başladı. Olay gecesi herkes oradaymış. Ama bir biz yokmuşuz. Kimse Ela'ya yardım etmedi. İnsanlık ölmüş gerçekten.